İyi akşamlar. Bir haftadır tiyatro üzerine neler düşündüm, onları seslendirmeye çalışacağım. Daha önce de belirttiğim gibi yirmi yirmi beş gün sonraki çekimlerde daha metne dayalı, doğaçlama yanı az olan, spontan yanı az olan, metin destekli konuşmalar yapacağım. Ama o zamanı beklemeden, ki bu da oğlumun gelme zamanı, askerden gelme zamanı anlamına geliyor. Yine de bu doğaçlama çalışmaları ve doğaçlama konuşmalarını sürdürmek istiyorum. Tiyatral etkinliklerden biraz uzak kalsam da sanal ve selülozik ortamdaki tiyatral haberler, yorumlar, bilgilerle bezendiğim için bu ortamlardaki tiyatral söylemleri irdelemeyi düşünüyorum. İnternetin yaşamımızın her alanına nüfuz ettiği bir süreçten geçiyoruz. Dolayısıyla internetin sağladığı, tırnak işaretiyle sağladığı olanakların bizdeki iz düşümüyle birlikte yorum yapmak istiyorum. Sürekli okuduğum, incelediğim, üstünde durduğum, her gün onlarca kez başvurduğum, Ahmet Ertuğrul Timur'un sahibi olduğu Tiyatrom nokta com sitesi, Mustafa Demirkanlı'nın sahibi olduğu Tiyatro Dergisi nokta com nokta tr sitesi, Hamit Demir'in editörü olduğu, yöneticisi olduğu Gölge Tiyatro, Tiyatro Evi nokta com sitesi, Yaşam Kaya'nın editörü olduğu Tiyatro Online sitesi, Can Törtop'un sahibi, editörü olduğu Tiyatro Dünyası nokta com sitesi, her gün bilgi alanında sanki pusuda yatan bir Kaplan gibi bütün bu siteleri günün her saniyesinde olanaklarım kapsamında inceliyorum. Tabi bu arada Coşkunbuktel nokta com'u da her gün onlarca kez izliyorum, inceliyorum, okuyorum. Son bir haftadır tiyatro sanal yayıncılığında müthiş bir kırılma yaşandı. Benim saptadığım tiyatro nokta com sitesinin en altında bulunan top list ya da top yüz banner'ıyla ilgili bir açıklama yapmıştım. Tiyatro nokta com'u tıkladığınızda en altta bir top yüz çıkıyordu. Top yüzü tıkladığınızda da erotik market aşk ürünleri satan yerlerin adresleri ve ürünleri tanıtılıyordu. Çok ilgimi çekti bu. Nasıl olur da erotik aletleri, malzemeleri, bu ilaç diye ambalajladıkları, ilaç kutusuna benzeterek sattıkları penis büyütücü hapları nasıl olur da tiyatro izleyicisine, tiyatro okuruna yönlendirir Ahmet Ertuğrul Timur diye. Ya yüreğim cızladı açıkçası. Ayrıntılı reklamlar böyle. Bu hapı içerseniz penisiniz dört beş santim uzar falan gibi çok komik reklamlar. Tabii bunu bazıları sağlık ürünü de diyor bunlara. Ee, olabilir tabii, yani insanın e, penisi dünyaya geldiğinde ya da otuz kırk yaşına geldiğinde Napolyon gibi beş santimse işte üç dört santim uzamasını isteyebilir ama bu çok özel bir durum tabii. Ben bunu ortaya çıkardım. üç beş gün Ertuğrul Timur beni bana birkaç e-mail yolladı ve adeta beni cehenneme yollamak istedi. Hatta ikinci e-mailinde canınız cehenneme dedi. Yani biz hata yapmışız. Siz bizi dostça uyardınız çünkü ben internetimde, sistemde bunu dostça uyarmıştım. Tiyatroma, tiyatrom nokta com'a dostça bir uyarı diye. Dost olmadığımızı, ki olmak zorunda da değiliz tabii, ama ben dostça dedim zaten. Dost olarak söylemedim yani.
Bir sürü ağza alınması güç olan sözler etti. Canınız cehenneme sözü bile başlı başına bir e, lanetleme sözü tabii. Hoş olmayan bir söz. Tabii ben bunu yayınlamadım. Yani böyle düzeysiz çöplük olarak üstümüze attığı e-mailleri her yerden ile e-mail geliyor bana. Burak Can'ı imzasıyla geliyor, işte Ayşe Nur Güner imzasıyla geliyor, Ayşe Buruk imzasıyla geliyor. Saçma sapan e-mailler geliyor. Her e-maili yanıtlayıp e, sayfama alacak kadar da orta malı bir site yönetmiyorum yani sonuçta. Nitelikli, devrimci kaygıları olan, toplumu değiştiren, dönüştüren düşüncelerin hizmet ettiği bir site sonuçta. Zaten bu site onun için birdenbire büyüdü. Ertuğrul Timur'u eleştirdiğim tiyatroda üçüncü Abdülhamit istibdadı yazımın yayınlandığı günü üç yüz altı kişi tıkladı. Yani blog yöntemiyle hazırlanan bir site bu. Site diyorum ama ağız alışkanlığı bir blog. Hep küçümsüyorlar böyle. Yalancı Mustafa Demirkanlı, sansürcü üçüncü Abdülhamit, Ahmet Ertuğrul Timur gibi insanlar bunu küçümsüyorlar. Neredeyse hiçbir emek harcamadan, çok az emek harcayarak sadece dürüstlüğümüzle, tezgahımızda bir dürüstlük var, başka bir şey yok. Çok da yetkin değiliz açıkçası. İnterneti, Google'u veya diğer işte sanal alemi yeni kullanmaya başladım bu yaştan bu saatten sonra. Dürüstlük sermayemizle insanlar bizi izlemeye başladılar. Çünkü sansürcü olan Ertuğrul Timur'dan kaçanlar bize geliyorlar. Duyarlı insanlar. Yani tiyatronun, tiyatron nokta com'un bütün okurları eşek değil ki. Ertuğrul Timur okurlarını eşek yerine koymak istese de bütün okurları eşek değil, eşekliği kabul etmiyorlar. Üzerlerine bomba atılmış mağdurlar gibi bizim ülkemize sığınıyorlar. Bizim sanal ülkemize sığınıyorlar ve müthiş bir okur patlaması oluyor. Bununla birlikte bu hafta uzun yazılar yazma rekoru kırdım. Çok kısa yazılar yazıyorum işim gereği, durumum gereği. Bayram nedeniyle Ertuğrul Timur'a böyle bir üçüncü Abdülhamit fermanı gibi kocaman bir yazı yazdım. Mustafa Demirkanlı'ya iki yazı yazdım. Çünkü o bir taneyle yetinmez. Yani kafasına sürekli vuracaksın. Çünkü yalancı adam, sürekli vurmak gerekiyor. Yaşam Kaya'ya bir tane yazdım. Yaşam Kaya temiz tiyatro, temiz yayıncılık diyor. William Shakespeare'i yüz elli yıl önce dünyaya getiriyor. Cahil bir adam nasıl site yönetiyor? Temiz tiyatro, temiz yayıncılık yanıtı da sansürlü tiyatro, sansürlü yayıncılık olarak verildi. Mustafa Demirkanlı'ya iki tane yanıt verdim.